Güzel geçiyor. Giresun'u İstanbul'da yaşamak kadar güzel bir şey yok. Hemşirelerin, Şebinkarahisarlıları tanıyoruz ama Giresunları yani o kadar tanımıyoruz. Burada hep birlikte olduk. Hatta biraz önce Giresunlu kardeşlerimiz bayrak açmıştı. Onlarla beraber hep birlikte olduk. Onlarla resim çekindik. Ya bu mutluluk bilmiyorum yaşanılır, anlatılmaz.
Biraz haber ajansı.
Gördüğünüz gibi insanlar artık e, otobüslerle, işte e, metro, tramvayla yoğun yoğun şu anda Taksim akıyor. Harika oluyor. İşte her zaman olduğu gibi İstanbul'da Giresunların birlik ve beraberliği bir kez daha bugün e, gösterilecek. Yani güzel bir coşku olacak diye düşünüyorum. Ayrıca güzel ikramlarımız olacak. İşte ne taş atacağız, ne de cam kıracağız, ne de molotof kokteyl atacağız. Polislerimize ve insanlarımıza, esnaflarımıza çok güzel fındıklar atacağız.
Bugün burada Giresun'un tüm sivil toplum kuruluşları, tüm ilçeleri birlik beraberlik adına, sevgi adına, kültür adına, sanat adına bir araya geldik.
Fındıklar bu sene dondan dolayı, kar yağışından dolayı, mevsimsiz kar yağışından dolayı e, dondu fındıklarımız. E, ciddi bir hasar var. E, ama e, biz bu konuda devletimizin gerekli desteği vereceğini umuyor ve bekliyoruz. Bugün burada bol miktarda fındık dağıtacağız. Fındık Giresun'un ve Türkiye'nin enerjisidir. Hatta polisimize dün yaptığım, geçtiğimiz haber bültenlerinde kullandığımız bir deyim vardı. Aslında ironik bir göndermede bulunmak istedim. Polisimize fındık fırlatacağız.
Burada olmamız ve bu caddede yürüyor olmamız son zamanlardaki Türkiye'nin gündemini meşgul eden bazı çevrelere de kavgasız, gürültüsüz, devletine ve milletine karşı gelmeden dik durmada, durmanın bir örneği olarak gösterilecektir.
Yavrum bu bak hem ip hem kolan derler bizim Giresun yöresinde. Bu bizsiz bir iş yapamayız. Bununla fındık taşırız, odun taşırız, mısır taşırız. Her şeyimizi biz bununla yaparız Giresun'un iş işini. Giresun'da bu el, elimizin şeyidir bu. Birinci araba evvela bundan sonra araba gelir bizde.
Ee, tabii duyguları ifade etmek gerçekten güç. Ee, birlik beraberliğimizi göstermesi açısından şu manzara çok şey ifade ediyor. Çünkü bizim hedefimiz Giresun'un daha etkin bir şekilde ülkeye katkı sağlamasını sağlamak. Bu açıdan bu tip etkinlikler, bu tip e, faaliyetler birlikteliğimiz adına önemli işaret fişekleridir.
Bu vatandaşlarımızın anısına yakın tarihte kaybettiğimiz Burak Can'ın anmak amacıyla bu yürüyüşe onun pankartını da ekledik. Ee, bu memleket için hizmet eden, gönül veren, E, bu memleket için şehit düşen tüm kardeşlerimiz adına bu pankartı taşıyorum.
Evet, yürüyoruz. Galatasaray Lisesi'nin önüne kadar geliyoruz.
Karadeniz Mercedes'i bu. Karadeniz Mercedes'i. Kasnak bu güne katılan tüm Giresunlu ve Giresunlu olmayan tüm ekibimize, tüm Giresunlara, tüm misafirlere en içten dileklerimizle teşekkür ediyoruz. Kasnak da bizim Karadeniz yaylalarının üç bin rakımdaki kendi yaptığımız çocukluğumuzdan bugüne kadar olan kasnak arabasıdır. Biz de bin kilometreden bu Giresun günlerinin yürüyüşüne katılmak istedik ve Giresun'dan geldik. Saygı sevgilerimi sunuyorum.
Ya kuş diliyle konuşmamız daha iyi oluyordu. Mesela uzak sesle yetişemiyorduk. Islıkla bu şekil. Gel. Aşağı gel.
Ses, ses kontrol. Evet, değerli Giresunlar, değerli